Evet, şimdi de geliyoruz eş sesli sözcükler, yani sesteş sözcükler. Ben bu sözcüklere ikiz kardeşler diyorum. Niye? Çünkü ikiz kardeşlerimiz nasıldır arkadaşlar? Görüntü hep aynıdır değil mi? Özellikle tek yumurta ikizi olduğunda görüntü, tip, fiziksellik her şey birebir aynıdır. Ama karakterler farklıdır değil mi? İşte sesteş sözcüklerde bunlar gibi. Yani okunuş, yazılış aynı. Örneğin yaz kelimesi. Yaz, yaz, Y, A, Z harfler birebir aynı. Ama anlam olarak farklı değil miler? Biri mevsim yaz, biri de yazmak eylemi. Hiç alakaları yok. Evet, o zaman sesteş sözcük için şöyle bir tanım yapıyoruz. Yazılışları aynı, okunuşları aynı ama anlamları farklı olan sözcüklere sesteş sözcük denir. Yani sadece sesleri aynı, eş sesli. Peki bunlar niye böyle olmuş arkadaşlar? Başka kelime mi bulamamışlar? Evet, bunlar sadece birer tesadüf olmuş. Yani bir kelime iki farklı kavramda kullanıyoruz. Bu sadece bir tesadüften ibaret. Bakalım kaz kelimesi. Kazmak diye bir eylem var değil mi? Elimizdeki kazmayla toprağı kazıyoruz. Böyle bir eylem var. Bir de kaz diye bizim bir hayvanımız var. Hani böyle ördeğe benzeyen, beyaz. Peki o zaman kaz kelimesi söylendiğinde hangisini kastettiği anlaşılır mı? Anlaşılmaz. Peki bunu nerede anlıyorum ben? Cümlenin içinde anlayacağım. Cümlenin anlamına göre o kelimenin, işte bu kelime neyse artık kaz kelimesi örneğin, kaz kelimesi hangi anlamda kullanılmış bunu cümle içinde anlayacağım. Peki başka sesteş sözcüklere örnekler verelim. Ben. Ben dediğimde aklınıza ne geliyor arkadaşlar? Ben. Birinci tekil kişi zamiri. Bir de yüzümüzdeki ben. Leke anlamında. Peki başka örnek. Kız. Kızmak var. Bir de ne var arkadaşlar? Kız, yani kız çocuk. Peki bağ. Bağ nedir? Bir üzüm bağı vardır. Bir de ayakkabımızın bağı vardır. Arı. Arı ne demek? Temiz demektir. Bir de bildiğimiz bal yapan arı. Peki öğüt. Öğütmek var. Buğdayı öğütürüz. Değil mi? Bir de nasihat anlamı var. Kara. Kara parçası, bir de siyah olan kara. Yol, saçlarını yolmak var. Bir de gidilen yol. Saz, elimde bir saz, çalgı aleti, bir de dere kenarlarına çıkan o otlar.
Evet, örnek sözcüklerde de gördüğümüz gibi yazılışları ve okunuşları aynı bu örnek sözcüklerimizin, fakat anlamı nedir? Farklıdır. Çay örneğinde de aynı şekildedir arkadaşlar. Çay dediğimiz zaman herkesin aklına iki şey gelir değil mi? Bir içtiğimiz sıcak çay, bir de derelere yani küçük derelere çay deriz. Bu nedenle çay sözcüğümüz de sesteştir. Peki bir de düzeltme işareti olan şapkadan bahsedelim. Düzeltme işaretiyle yazılan sözcüklerimizi sesteş kabul etmiyoruz arkadaşlar. Mesela kar sözcüğü ile kar sözcüğü sesteş değildir. Çünkü onlarda şapka işareti yani düzeltme işareti olduğundan artık aynı sesler bile çıkmıyor. O yüzden sesteş kabul edilmiyor. Bunun yanında hala sözcüğü ile hala sözcüğü, adet, adet sözcüğü, aşık ve aşık sözcüklerinde sesteş kabul etmeyeceğiz. Bir de burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bir sözcüğün temel anlamı, yan anlamı, mecaz anlamı o sözcüğün sesteşi olmaz. O anlamdır, farklıdır. Örneğin burun kelimesini ben temel anlamda da kullanabilirim, yan anlamda da kullanabilirim. Ayakkabının burnu dediğim zaman ne oluyor? Yan anlam oluyor. Peki sesteş kabul edebilir miyim? Hayır. Çünkü sesteş sözcük iki farklı sözcüktür. Yani birbirleriyle hiçbir alakası yoktur. Ama sözcüğün yan anlamı ile temel anlamı arasında ne vardı? Bir anlam ilişkisi vardı. O yüzden sözcüklerin yan, temel ve mecaz anlamlarını sesteş kabul etmiyoruz. Gördüğümde yüzü kıpkırmızıydı. Bir de yastığın yüzü değişmiş dedik. Evet, her iki cümlede de yüz sözcüğünü kullandık. Az önce benim verdiğim burun örneği gibi arkadaşlar. Gördüğümde yüzü dediğimde burada temel anlamda kullanılmış değil mi? Yani insanın suratı. Ama yastığın yüzü değişmiş dediğimde ne yapmış oldum? Yüz sözcüğünü surattan yola çıkarak, temel anlamdan yola çıkarak yastıkta kullandım. Bu sefer de yan anlam oldu. Peki o zaman ben burada yüz sözcüklerine sesteş diyebilir miyim? Hayır. Bir de mecaz anlamda kullanabilirim. Sana bakacak yüzüm yok. Burada da mecaz anlamda kullandık. O zaman yüz sözcüğünü temel, yan ve mecaz anlamda kullandığımızda sesteş demiyoruz. Peki şöyle kullansak, törende 100 öğrenci var. Bir de bu yaz hep havuzda yüzdüm. Şimdi buradaki yüzler birbirlerinden tamamen farklı. Törende 100 öğrencinin olması sayı olarak 100. Peki havuzda yüzdüm ne demektir? Bir spordur değil mi? Yüzüyoruz denizde, havuzda. O zaman bu iki yüz arasında bir anlam ilişkisi var mı? Yok. Tamamen tesadüftür diyoruz. Alaka yoktur diyoruz. O yüzden bu yüzler burada sesteştir diyoruz.